Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel bildiğiniz üzere Nocturne'ün yüzü ve Nocturne'ün yepyeni paylaşımlarını birer birer yayınlıyor. Biraz önce ise Nocturne kendi Instagram hesabından yepyeni bir Hande Erçel fotoğrafı yayınladı. Tabii ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Eğer Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.